Ve sevgili ikizler burcu, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar, bakalım yılbaşına geri saydığımız şu günlerde haftalık burç yorumları sevgili ikizler burcu için bize neler söyleyecek? Bütün güzel enerjimle odaklanıyorum kartlara ve sizlerden de güzel enerjilerinizi göndermenizi, kartlara ve aklınızdan geçen sorulara odaklanmanızı istiyorum. Hazırsak açıyorum ilk kartınızı. Değnek Şövalyesi. Hmm. Kim bu size bir şeyler söylemiş? Ay söylemiş söylemiş kendi. Sonra siz bir şey söyleyince ama cevabını dinlememiş. Ya engellemiş ya böyle duymamazlıktan gelmiş. Yani sanki kendi böyle içinde kalanları size söylemiş. E sizin de söyleyecek iki kelime lafınız var değil mi? E onu niye dinlemiyorsun? Benim arkadaşım da sana bir şey anlatıyor. Söylemiş söylemiş dönmüş arkasını gitmiş. Böyle şey mi olur? Ee, ama bak kart ne diyor biliyor musun? Senin de zamanın geliyor sevgili ikizler. Hem de öyle böyle gelmiyor. Senin eline düşecek bu. Bu böyle kendinden çok emin hareketler yapmış. Lafları söylemiş, arkasını dönmüş gitmiş, zannetmiş ki oh iyi yaptım. Görecek o gününü, senin eline düşecek diyor. Geri gelecek tıpış tıpış söylediklerine pişman olacak. Hatta o çok büyük konuştuğu şeyleri kendi yaparak geri dönecek. Bak da gör. Bak da gör. Ve burada bak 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 Allah! Senin devrin başlasın sevgili ikizler. Sen bak ona bu lafları geri iade edeceksin ama nasıl biliyor musun? Yeri gelecek. Yeri gelecek. Hani göreceksin böyle onu. Ee, aa böyle mi oldu? Şöyle mi? Bak sana ne oldu hele? Aa diyeceksin böyle. Öyle öyle gelecek bu sana. Çünkü söylediği şeyleri, tükürdüğü her şeyi yalayacaksın. Ona tükürdüğü her şeyi yalatacaksın sevgili ikizler. Vallahi böyle çıktı kart. Ne diyeyim ki? Bak, bak görüyor musun? Bak şunu bak. Şu, şu, şu. Şu arkadaş bak şu. Hanginizinki bu? Hanginizinki bu? Yazın aşağı. Yazın aşağı. Konuşmuş, konuşmuş. Sonra hani sana sıra gelince basmış engeli. Ya da hani dinlemiyor, cevap vermiyor. Ama senin sıran geliyor bak. Bak senin arkana bak. Ona bak bak. O bununla kalmış baş başa. Bu haftadan itibaren bunun e, sana adımlarını görebilirsin. İlk gördüğüm şey bu. Peki devam edelim. Kupa yedilisi.
Aa, burada da seni düşünen birisi var. Bu belki başka birisi olabilir, bak söyleyeyim. Deminki olaydan bağımsız görünüyor. Çünkü bu kişiyle henüz aranızda bir şey yok. Ee, ama böyle yazışma olabilir, konuşma olabilir. Seni düşündüğü görülüyor. Sana karşı içinde böyle bir duygu patlamaları var. Senden hoşlanıyor gözüküyor. Seninle konuşmak istiyor. Ee, seni böyle bir izliyor uzaktan, ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan. Ee, bu yeni birisi gibi gözüküyor sevgili ikizler. Hani şu deminkinin defterini bir dur, sıra buna gelsin. Öyle söyleyeyim. Ee, bu kişi gelecek de vaat ediyor. İyi de bir insan. Hatta e, uzun süreli de bir ilişkin olur bununla. Evlenmeyi de düşünüyorsan evliliğe kadar da gider. Sen istediğin sürece. Böyle bir ilişki. İyi bir insan. Hoş da, hem tip güzel hem karakter güzel. Deminki gibi yüzsüz de değil. Ee, ben bu, bu kişiyi tuttum. Bu, bu yeni, yeni olanı tuttum güzellerim. Hadi bakalım devam edelim. Kader çarkı, güç kartı. Aa, burada senin bir başarıya doğru ilerlediğin gözüküyor. Yalnız nasıl biliyor musun? Bak sen aslında güzel bir şeyler başarıyorsun, yapıyorsun. Ee, ama aslında ne kadar büyük ve iyi bir şey yaptığının farkında değilsin sevgili ikizler. Hani başarının farkında değilsin. O kadar güzel şeyler başarmışsın ki. Hani diyor ki bunun farkına var. Ee, çünkü çok güzel bir yola girmişsin burada. Seni engelleyen de pek çok şeyden kurtulacaksın. Sanki hani önün açılacak gibi gözüküyor. Ee, burada destek de alacağın gözüküyor. Bu iş, kariyer, para, bu konulara yordum ben burayı. Önün çok açılacak ama sen şu an hala sanki aman olmuyor olmuyor kafasındasın. Bırak o kafayı acilen, hala o kafadaysan. Çünkü çok güzel güçleneceğin, e, ileri önün çok açık olan bir yola girmişsin. Başarını da herkes görüp takdir edecek. Gayet de güzel. Şimdi mesaj kartlarınızdan çekeceğim güzellerim. Şimdi bunları yaparken şöyle düşüneceğiz, şöyle yapacağız. Sanki ben sizin evinize gelmişim, size misafir olmuşum. Ee, böyle karşılıklı oturmuşuz, sohbet etmişiz, çayımızı içmişiz, kurabiyelerimizi yemişiz, tamam mı? Ben de size şöyle kart çekiyorum. Siz bana soru sormuşsunuz. Beş tane kart çekeceğim. Ee, böyle aklınızdan soruları geçirin. O beş karttan birinde belki de tam sizin aklınızdaki sorulara böyle tak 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 cevaplar gelebilir. Gelirse de yoruma yazarsınız. Ve tabii başlamadan önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz kanala, değil mi? O da benim enerjimi yükseltiyor. Sizler kanala abone oldukça diyorum ki daha çok açılım yapayım, daha çok açılım yapayım. Olmayınca da diyorum ki, aa diyorum bak diyorum kimse abone olmamış, sevmemişler bu videoyu diyorum. Eğer ki severseniz böyle abone oldunuz, beğeni yaptınız, yorum yaptınız. Aa diyorum güzellerim sevmiş, daha çok açılım yapayım, tamam mı? Abone olduk.
Sorumuzu düşündük. Güzel enerji gönderdik. Şimdi çekiyorum. Her zaman özgür demiştin sevgili ikizler. Yani burada böyle seni kısıtlamaya çalışan, e, höt zöt yapan birileri mi var? Bilmiyorum. Eğer varsa sen her zaman e, kendi isteklerin, kendi hayat planın doğrultusunda ilerliyorsun diyor kart. Her zaman özgür olmaktan bahsediyor. Burada ruhunu alamazlar. Birileri canını sıkmaya çalışıyor ama e, senin ruhun, senin kalbin, senin isteklerin, yaşam sevincin, bunu alamazlar senden. E, canını da sıkamazlar. Benim güzellerimin canını sıkamazlar öyle. Alamayacaklar, başarılı da olamayacaklar. Seni de kimse kısıtlayamayacak. Kimse de sana öyle öyleydi böyleydi diyemeyecek. Ve diyor ki hani sen şu anda bir şeyleri erteliyor olabilirsin. Sonra değil şimdi. Şimdi tam zamanı. Belki o aklından geçen şeyi yapmanın zamanı tam şimdi olabilir. Buraya bakalım. Benim hayatım benim kararım demiş sevgili ikizler burcu. Ee, hani senin hayatın, senin kararların, kendine belki bir yol çizmek istiyorsun, bir yönde ilerlemek istiyorsun. Kendi kararlarını vermen, kendi yoluna gitmenle ilgili buradaki mesaj. Ve bunu yaptığında herkes benim tarafımda diyeceksin. Hani sen başarı kazandığında, istediğin şey olduğunda ilk önce belki sana hayır hayır diyecekler ama sonra onlar da senin yanında olacaklar gibi gözüküyor. Senin istediğin sonuç eline geçtiğinde. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için size böyle kartlar açalım, dürüst, açık, net yorumlar yapalım isterseniz aşağıdan melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdan abone ola basın. Tekrar görüşmek üzere.